Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ayşe ile Ferit tam mutlu oldu derken konakta olanlar ve evlerinden olacakları bu durum artık yeni bir döneme giriyor olacaklar. Hande artık emellerine ulaşacak ve Yaman'la tekrardan intikamlarını alacaklar. Ferit ve Sinan Yaman'ı kardeşleri olarak asla kabul etmeyecektir. Ve Yaman buna nispeten onlara yeniden çok kötü bir plan kuracaktır. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Daha fazla video için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalıma abone olun ki son haberlerden siz haberdar olasınız. Hoşça kalın.